Kertube'dan hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Kerem. Evet, bugünün ikinci podcast videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar, bugün ikinci podcast videosunda yine e, e, ta-, tanıdığımız kişiler e, tarafından, hani tanıdığımız kişiler üzerine yapılmış bir, bir dolandırma yöntemini daha sizlere paylaşmak istiyorum. Ve bu, ve bu sefer bu dolandırma yöntemi hani önceki önceki do-, dolandırıcılara dikkat edin podcast videosundan da beter bir şey. Çünkü bu sefer ta-, tanıdığımız bir şey kişinin hesabı hesabı çalınmış. Yine o şey ve o şey tanıdığımız kişinin, evet, odaya aniden annem girdi. Okuldan döndüğümden beri annem bir bayağı bir iki kez üç kez odama giriyor sürekli. Anlamadım gitti ya. Her neyse. Ulan her şey podcast videomda Roblox'un çökmesinin sebebi bölümlerinde hep, hep, hep bu senaryoyu yaşıyoruz. Yeter ya. Her neyse. İşte yine o şey ben ha şimdi kelimemi düzelteyim. İşte yine bir dolandırılma yöntemiyle karşınızdayız. Ama bu dolandırma yöntemi hafif bir dolandırma yöntemi değil. Önceki dolandırıcılara dikkat edin videosunda bahsettiğim gibi böyle şey bir yöntem değil, basit bir yöntem değil. Birisinin hesabını çalmışlar ve o şey hesabı çalınan kişinin hesabı çalınan kişinin böyle böyle takip ettiği kişilerden birine, yani bir tane arkadaşına da böyle böyle sa- sahte şikayet var bildirimi göndermişler D M üzerinden. İsterseniz gelin o olayı anlatayım. Şimdi bu e, e, tanıdığımız kişilerden birinin şimdi tanıdığımız kişilerden biri şimdi e, yanlışlıkla bir, bir yere mi tıklıyor, yanlışlıkla bir linke mi giriyor veya bir şey mi inanıyor bilmiyoruz. O tanıdığımız kişilerden birinin hesabı çalınıyor. Bir tane dolandırılma yöntemi yüzünden. Ama daha ama daha sebebini bilmiyoruz. Olayını bilmiyoruz. Daha daha annemden yani o şey tanıdığımız kişilerden birini annem tanıyor işte. Yani çok fazla detay vermeyeyim şimdi, annem falan kızar eder buradan. Yani yanlışlıkla söyledim artık. Artık yapacak bir şeyimiz yok. Her neyse. İşte tanıdığımız kişilerden birinin hesabı çalınıyor. İşte bilinmeyen bir sebepten dolayı. Ardından ise ardından ise annem e, ya bak sürekli söyleyip duruyorum ya, detay vermeyeceğim diyorum. Ve ardından ise hani annem sadece tanıyor o tanıdığımız kişinin o hesabı çalınan o tanıdığımız kişinin hani o hesabı çalınan kişiyi annem tanıyor ama sadece bu de, bu detayı verebilirim. Onun, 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 onun dışında çok fazla de, detay vermeyeceğim. Ondan sonrasında ise e, tanıdığımız kişilerden bir, bir tanesine, yani takip ettiği takip ettiği bir tane arkadaşına D M üzerinden sahte şikayet var bildirim gönderiyorlar. Ve bu sahte şikayet var bildirimi de yine aynı şekilde bir klasik do- dolandırma yöntemlerinden birisi. Peki bu klasik dolandırma yöntemi ne? Merhaba sevgili kullanıcı. İşte şikayet var sitenizde, şikayet var sitesinde bir tane videonuz veya fotoğrafınız şikayet edildi ve paylaşıldı diyor. Ve hani videonuz ve fotoğrafınızı e, ve bunu önlemek için hani videonuzu ve fotoğrafınızı kaldırın diyor. Hani kaldırılmadığı takdirde yirmi dört saat içerisinde e, uzlaşma yapılmıştır diyor. Eğer ki Eğer ki videonuzun ve fotoğrafınızı kaldırma talebi istiyorsanız hani şu linke tıklayın diyor ve linklerini size, size söyleyeyim mi? H T T P S güncel şikayet var. Yani çok değişik bir link. Yani direkt buradan dolandırıcı olduğu belli oluyor. İşte ondan sonra tanıdığımız kişilerden birine bu tarz bir mesaj gidiyor. Ben ondan sonra onun telefonuna i, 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 izin şey alıp izin şey alıp baktım. O böyle mesaj uzun uzundu. Uzun uzundu. Yok lafta neymiş? E, şikayet varın de-, destek hesabıymış lafta. Ulan dolan, dolandırma için her türlü sitenin adını falan kullan-, kullanabiliyorlar ya. Helal olsun ya. Ben buradan helal olsun diyorum. Başka bir şey demek istemiyorum. Lafta neymiş? Şikayet varın destek hesabıymış. İşte şikayet var destek hesabı diye değiştirmişler adını. Ondan sonrasında ise şikayet var diye değiştirmişler adını. Ondan sonrasında ise o, o, o tanıdığımız kişi hesabını geri almayı başarıyor. Ve ondan sonrasında ise hesabından bir tane hikaye paylaşıyor. Hani Instagram hesabım çalınmıştır. Gelen, gelen linklere tıklamayın diye hemen bir hemen bir duyuru amaçlı bir tane hikaye paylaşıyor. Ve buradan da ne iş anlıyoruz? Ya şimdi o şeyi çaldıran kişiye sesleniyorum. Şimdi isim falan vermeyeceğim. Hani annem de tanıyor o, o çaldıran kişiyi, annem de tanıyor. Yani ama şimdi hangi şey kişiye falan D M'den gittiğini falan söylemeyeceğim. Sadece o kişiyi, o kişinin böyle an, annemi tanıdığını söyleyebilirim. Annemin de onun şey tanıdığını söyleyebilirim. Yani bu kadar detay verebilirim. Onun işte ik-, iki meş oldu. Hani D M mesajı gitti, o tarz söylemeyeceğim. Sadece telefonlarını böyle ödünç alıp izin aldım. Hani o çalan kişininkini tabii almadım. Çalan kişiyle yakın yakın yerde oturmuyoruz. Aynı sitede oturmuyoruz. Çalan kişinin sadece hikayesini gördüm. İşte o çaldıran, işte o çaldıktan sonraki dolandırıcının yazdığı mesajı gördüm. Onun hesabı üzerinden yani dolandırmaya çalışmışlar. Şimdi bir şik-, şikayet var sitesi tarzında bir tane site. Sizce size böyle bir böyle D M'den bir link gönderir mi? Yani o şey tanıdığımız kişinin o şey D M'den mesaj gelmiş, o arkadaşına sesleniyorum. Ve hani arkadaşına da böyle hakaret etmek gibi bir amacımız yoktur ya da kötülemek gibi bir amacımız yoktur ama buradan şunu demek istiyorum. Şikayet var tarzında böyle resmi bir web sitesi sence Insta-, Instagram'ın D M'ini, D M'ini kullanabilir mi? Eğer ki şikayet var sitesine Instagram diye a, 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 aratırsan zat, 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 zaten videom veya fotoğrafım böyle, böyle şikayet edilmek için paylaşılmışsa bir sürü kişinin şikayeti arasından hani o şey videom ve fotoğrafa ait olan şey şikayeti bulabilirsin. Yani, yani senin videon veya fotoğrafın paylaşılmamış. Bir de bu bir de bu D M'ine mesaj gelen arkadaşın hesabı da gizli aynı zamanda. Yani, yani hesabı, yani gizli hesaptaki şeylere bakmak için böyle bir, bir program indirmeleri lazım. Ü, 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 üçüncü parti yazılım indirmeleri falan lazım. Böyle gizli işte, işte o hesabı gizli kişinin, o şey D M'ine mesaj gelen kişinin böyle, e, şey yapmaları lazım yani.
E, bir üçüncü parti yazılım kullanıp böyle casus bir yazılım kullanıp şeyin içine girmeleri lazım yani. Gizli hesabın içine girmeleri lazım. Yoksa hesabı gizli olan birisinin ne pro, ne şey fotoğraflarını görebilirsiniz, ne videosunu görebilirsiniz, ne hikayesini görebilirsiniz. Sadece bir profil fotoğrafını görebilirsiniz, o kadar. Sadece profil fotoğrafını görebilirsiniz, o kadar. Yani şikayet var tarzında resmi bir site neden D M C üzerinden size bir şey yapsın yani, mail şey yapsın. Hatta şikayet var sitesinin resmi Instagram hesabı, hesabı var mı? Ondan bile emin değilim. Hatta hiç şey bilmiyorum. Belki de yok. Belki de şikayet var sitesinin Instagram hesabı bile yok yani. Yani bu tanıdığımız kişiler niye buna inanıyor ya? Önceki, önceki dolandırıcılara karşı dikkat edin isimli podcast videomda da hemen sahte telif hakkı uyarısı göndermişler. Tabii onda böyle hesap çaldırma gibi bir olay yok. Hani birisinin hesabı üzerinden, hani bir tane çaldıkları bir hesap üzerinden değil de direkt böyle hesap çalmadan direkt dümdüz D M'den sahte telif, telif uyarısı atmışlar. Bildirimi atmışlar D M'den. Ya bu bu tanıdığımız kişiler bu tanıdığımız kişiler bu sahte bu dolandırılma yöntemlerine yani nasıl inanabiliyor ben anlamıyorum. Yani okulda ben bu olay bugün oldu, bugün duydum. Okuldan geldim, o işte, işte o işte o D M'ine mesaj gelen arkadaş bana şey gösteriyor. İşte Kerem Kerem bana böyle bir mesaj geldi şikayet var sitesinden. Ya şikayet var sitesi böyle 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 i, i, Instagram tarzında böyle, böyle, böyle genel bir yerden resmi hesabı üzerinden şey yapar mı? Hani bir yetkilisi olsaydı bir şey derece. Hani şikayet varın e, kurucusunun kurucusu biliniyorsa, kurucusunun ismi biliniyorsa ve o kurucusunun ismi yani kurucusunun resmi hesabı varsa Instagram'da o attıysa tamam. Ya bir şey derece olur yani. Ya abi şikayet varın resmi Instagram hesabı var mı? Bak Allah için abi şikayet varın resmi Instagram hesabı var mı? Bak ben buradan size bunu soruyorum. Ya bu şey videodan sonra kendim araştıracağım ya da bu araştırma siz, siz işini size bırakacağım. Instagram'a şikayet var diye yazın. Allah için şikayet varın hesabı var mı ya? Ya abi ben buna şaşırıyorum. Ya şikayet varın hesabı var mı? Şikayet varın hesabı var mı? Allah için benim için bir araştırıp yorumlara yazsanıza ya. Bu sorunun cevabını gerçekten çok merak ediyorum ya. Ya şikayet var sitesindeki bir tane video veya fotoğraf hani şi- şikayet edilme amaçlı zaten paylaşılmışsa böyle D M'den D M'den bildirmezler yani sana. Instagram hesabın şikayet vara bağlı değil, bir şey değil yani. Sadece böyle şikayet vara Instagram yazarsan, hani Instagram yazarsan, Instagram'la ilgili şikayetlere bakarsan yorumların arasından hani hadi şey yapabilirsin. Görebilirsin. Ama insanlar da hani mecbur kalmadıkça neden bir videoyu veya fotoğraf paylaşsınlar? Genelde Instagram böyle özelliklerini falan şikayet ediyorlardır. Hani tavsiye veriyorlardır falan. Ya Allah için ya yemin ederim. Ve asıl o, o hesabını çaldıran arkadaş şu an gameplay'deki uyarış oldu çıktı, kusura bakmayın. Onu ayarlayamıyorum maalesef ki. Montaj bilgimiz yok.
İleride şey yapacağız, gelişeceğiz. Artık evlilik yaşına falan mı artık edit yapmayı öğrenirim bilmiyorum her neyse. Yani Allah için şikayet var'ın resmi Instagram hesabı var mı ya? O hesabını çaldıran arkadaş da nasıl şey çaldırmış ben onu anlamıyorum. Yanlışlıkla bir yere mi tıklamış, birisine mi inanmış, yoksa sahte bir banka şeyi mi? Ya abi ben anlamıyorum ya, şikayet var'ın Instagram var mı ya? Lan yemin ederim kendime gelip camdan atacağım amına koyayım ya. Artık sövmek, sövmemek elimizde değil ya. Ama ya yemin ederim şikayet var'ın Instagram var mı lan? Ben ona emin değilim lan. Allah Allah. Zaten üzerimde şu an bir hırka var. Narin olayının arkasında bunu çekiyorum. Böyle saçma sapan bir şey çekiyorum ya. Yani şikayet var'ın ben Instagram hesabını görmedim, duymadım, etmedim. Şikayet var'ın Instagram'ı bile var mı onu bilmiyorum. Sadece direkt siteyi biliyorum komple. Siteden başka adamların sosyal medyası var mı onu bilmiyorum ya. Kafayı yemelik. Tam kafayı yemelik ya. Ya utandığımız kişilerden nasıl şey oluyordu? İ, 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 inanıyor hemen anlamıyorum. Yani telefonlarını almasam, yani telefonlarını almasam hani o, o, o onların hani o mesajların sahte olduğunu söylemesem, onlar için araştırma yapmasam yemin ederim gerçek olduğunu, gerçek olduğunu zannederler. Hani bir şikayet var sitesindeki bir olay yüzünden Instagram hesapları ka- kapanacak diye y- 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 yemin ederim ağla, ağlamaya başlarlar ya. Yani beni şey çağırmasalar, beni bana seslenmeseler yemin ederim gerçek zannedecekler, ağlamaya başlayacaklar yani. Ben bunu anlamıyorum ya. Ya ya bu bir nefret söylemi değil. Lütfen YouTube yanlış anlamasın. Yani bu bir nefret söylemi veya bir hakaret tarzında değil. Tabii e, bir şey bir şey kısımda am falan e, dedim ama ağzımdan kaçtı ya. YouTube'da anlayışlı karşılasın yani. Yani eleştirim kısım bu ya. YouTube'da şu an bunu izlese, YouTube'un botları bile bunu izlese yani gerçekten neyse o kadar e, ileri şey yapmayalım, gitmeyelim de. Yani değişik bir olay ya. Ben anlamadım gitti. Bakın Allah için bak. Dolandırıcılara karşı dikkat edin e, videosunda e, a, apaçık az çok her şey ortadaydı. İşte Özlü Sözler diye bir Instagram hesabı varmış. Sonra hesabın adını da sonra hesap sahibi adını değiştirmiş telif hakkı diye. Belki de o ö, özlü, öz, özlü Sözler hesabının orijinal sahibinin belki hesabını çalıp o, o, ona da telif hakkı diye sahte sahte ad koydular bence. Onun, o adamın da hesabını çaldılar herhalde. Hani özlü sözlerin orijinal sahibi kimse ve özlü sözlerde yalan mı söylüyor bilmiyorum. Ya be, benim içim oturmadı ya. Ben bu şikayet var Insta, Instagram var mı yok mu diye bakacağım da. Ana oğlum Instagram var, var, var mı yok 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 mu diye bakamam ki ya. Şu an bu gameplay'i YouTube üzerinden kaydediyorum ve hani YouTube'dan çıkmak için çarpı tuşuna bastığım anda video programı direkt o o o o, o, o otomatik duraklatılır yani duraklar. Yani video programım hemen hassas bir video programı ya. Öyle size onu söyleyeyim. YouTube'dan çıkıp da şimdi Instagram'ı paylaşamam ya. Oğlum.
Ha o zaman şöyle yapalım. Ben alttan alttan açayım o zaman Google'u. Hani Google'u ben alttan alttan açayım o zaman. Hani alttan alttan açayım. Hani onda, onda kapanmaz o kadar değil. Mesela şuraya Instagram yaz ya abi. Şuraya Allah için Instagram yaz. Kendi Instagram'ıma bir, bir giriş yapayım alttan alttan. Ben bu sorunun cevabını öğrenene kadar rahat edemeyeceğim. Lan şikayet var, resmi hesap, resmi hesap var mı lan? Onu bile o, yani o, o bile belli değil ya. Şuradan araya bas. Evet yine donmalar falan başladı. Benim video programı falan arkada çalışıyor. Ondan mı acaba? Şimdi bu da iki yüz kırk yedi megabayt, üç yüz megabayt falan olacak ya. Karnım da acıkmaya başladı her neyse. Birazcık hızlı olsa. Şimdi yazıyorum abi. Şikayet var. Beklenen an geldi. Bakalım şikayet varın hesabı var mı? Bir dakika. Bir şeyler çıktı. İfşa dolandırıcı şikayet var. Bak bak. Şikayet var. Merkezi şikayet var. Gazino. Bunlar ne lan? Bunlar dolandırıcı mı? Ya hadi aga bir hızlı aç ya. Allah Allah. Ben videoyu duraklatıyorum ya. Dur bir. Official güncel şikayet ve spor channel up to date the complaint support line app center created for you. Ha bak. Şikayet var merkezi adı altında bir hesap buldum. Aç, altta da şikayet var destek kanalı diyor ama hesap gizli ve sadece dokuz yüz altmış beş takipçisi var. Bak bu mesela dolandırıcı. Vay dolandırıcı pislikler ya. Yemin ederim. Salaklar ya yemin ederim. Tam bir... Ha sade şikayet var isminde bir hesap var. Ama bak sade altında üstünde de sade şikayet var yazıyor. Ana şikayet var resmi hesabı varmış ama o şey dolandırıcıların o e, D M'den attıkları mesajlar böyle büyük büyük harflerle ve hani şey böyle çok da resmi durmayan tarzda bir mesajdı. Ve şikayet var şeyi de caps lock'la yazılmış gibiydi. Bunda küçük harflerle yazılmış. Yani buradan şunu anladık. Tamam şikayet varın resmi Instagram'ı varmış ama e, yani direkt böyle sallamasyon yazmışlar o lafta o o o o, o uyarı mesajı adı verilen o şey mesajı, o şikayet mesajı adı verilen. Ben şikayet varın Instagram'a açıklama kısmına koyarım. Yani ne demek olduğumu öğrenirsiniz. Caps Lock'la yazılmış gibiydi dediğim gibi. O sahte şikayet var e, şik- şikayetinde. Bunda ise direkt normal böyle yazılmış. Instagram'da koyarım zaten açıklamaya arkadaşlar. Böyle kanıtlı olsun diye. Harflerin büyüklüğüne falan bakıp ne kadar haklı olduğumu anlayabilirsiniz. Yani evet. Buradan da o şey kişileri eleştirdik. O tanıdığımız kişileri falan yine eleştirdik. Ve bu dolandırıcılara karşı dikkat edin videosunu da tekrar tekrar söyledim. Hani merak edenler olur. Bundan da mı önce bir dolandırıcı bilgisi yaptım diye soracaklar, soracaklar olur şimdi. Ee, o o o o o onun da o o o onun da linkini ben açıklama kısmına koyarım merak edenler olursa diye. Bayağı bir takılıyorum, kekeliyorum, kusura bakmayın. Yani dediğim gibi videomuz bu kadardı arkadaşlar. Podcast videomuz bu kadardı arkadaşlar.
O, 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 umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olabilir ve videomuzu beğenebilirsiniz. Daha çok, daha çok böyle podcast videoları için ve daha fazla Minecraft'tır, başka oyun videolarıdır, dizi, film, müzik, anime, eğlence videolarıdır. Bu tarz videolar için kanalımıza abone olup ve videomuzu beğenebilirsiniz. Hedefim yedi yüz abone. Aşırı az kaldı. Hepinize güveniyorum. yedi yüz abone olduğum anda topluluk gönderisi paylaşacağım. Kanalımız yedi yüz abone olmuştur gibisinden. Klasik bir topluluk gönderisi işte. Ve ayrıca açıklamada benim iletişim linkim bulunuyor. Sosyal medya ve oyun hesaplarım olmak üzere. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Dolandırıcılara karşı dikkatli olun. Gözünüz a, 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 açık olsun dolandırıcılara karşı. Allah'a emanet olun. Bye bye.